Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere iniş sırasına göre Kur'an-ı Kerim'in 35. suresi olan Beled suresini anlatmaya çalışacağım inşallah. Cenab-ı Hak hatalardan, yanlış ifadelerden muhafaza eylesin, yanlış anlamalardan da hepimizi korusun inşallah. Kardeşlerim, bu sure Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına 90. suresidir. Mekke'de inmiştir ve 20 ayeti kerimedir. Kaf suresinden sonra ve Tarık suresinden de önce indirilmiştir. Sure ismini 1. ve 2. ayetlerde geçen Beled kelimesinden almıştır. Beled, şehir veyahut da belde, memleket anlamına gelmektedir. Buradaki şehirden maksat Mekke'dir şüphesiz. Tefsir sahibi hocalarımız da böyle beyan ediyorlar. Konusunu şöyle kısaca anlatırsak, konusu surede bazı önemli varlıklara yemin edilerek insanın yaratılıp hayat mücadelesi içine sokulduğu, gücüne ve servetine güvenerek Allah'a karşı gelenlerin aldandığı, insana maddi ve manevi bir takım nimetlerin verildiği, hayır ve şer yollarının gösterildiği anlatılmaktadır. Ayrıca bu surede yardımlaşma, iman ve sabır konuları ele alınarak bu konularda müminlerle inkarcılar arasında kısa bir karşılaştırma yapılmaktadır. Evet, şimdi surenin ayet-i kerimelerini okuyarak şöyle kısa kısa ifadelerle suremizi anlamaya çalışalım inşallah. Cenab-ı Hak Mekke şehrine, Mekke-i Mükerreme'ye yemin ederek sureye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihâzel beled Yemin ederim şu beldeye, yani Mekke'ye. Ve ente hillum bihâzel beled. Senin de içinde bulunduğun o beldeye diyerek Hz. Muhammed Mustafa'ya Mekke'de olduğunu, Mekke'de bulunduğu şehir olan işte bu şehre yemin ederek, bu şehrin önemine vurgu yaparak sureye başlamış oluyor. Üçüncü ayet-i kerimede ve validin ve ma velede. Değerli kardeşlerim, burada müfessirler bir hayli görüş beyan etmişlerdir. Baba ve evlat. Yani ebeveyn ve evlat. Ana, baba ve bunlardan meydana gelen çocuklara yemin olsun diye bu ayet-i kerimeyi Cenab-ı Hak böyle lütfetmiş. Tabi burada Adem babamızla Havva anamız ve dolayısıyla bütün insanlık alemi kastedilmiş diyor müfessir hocalarımız. Yahut hepimizin anneleri, babaları ve hepimiz onların evlatlarıyız ve onların evlatları kastediliyor. Analık, babalık ve onların evlatları çok önemlidir. Neslin, zürriyetin devamıdır. Her insanı Allah çok değerli yaratmıştır. Rabbim kime evlat verdiyse ona çok hayırlı bir nimet de vermiştir değerli kardeşlerim. Evet, evlat sahibi olmak büyük bir nimettir. Hele hele salih evlat, kız olsun erkek olsun salih evlat sahibi olabilmek ebeveyn için çok mühim bir nimettir, büyük bir nimettir. Bir evlat için de anası ve babası çok büyük nimettir. Annesi ve babası olan çocuklar daha mutlu, daha huzurlu, daha rahattırlar. Öksüzlerin, yetimlerin hali zordur değerli kardeşlerim. Evet ama analık, babalık ve evlatlık işte bu ayeti kerimede dile getiriliyor, ona vurgu yapılıyor diyor müfessirlerimiz. Dördüncü ayeti kerimede لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدٍ. Bu aileye dair ayeti kerimeden sonra Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hiç kuşkusuz biz insanı zorluklarla, mücadele gücüyle yarattık. İnsanoğlu bu dünya hayatında çok sıkıntılarla karşılaşıyor. Mücadeleyle geçiyor bizim hayatımız değerli kardeşlerim. Bilhassa salih kulların, peygamberler önde olmak üzere Allah'ın sevdiği kulların mücadelesi çok daha farklı ve seviyelidir, önemlidir, kıymetlidir, değerlidir. Tarihte ismi geçen güzel şahsiyetlerin hayatları çok ibret vericidir, dikkat çekicidir. Evet, insanların değeri arttıkça mücadelesi de güçlenir, kuvvetlenir veya mücadelesi değerli olarak milletin gözünün önüne gelir.
Evet, Allah hepimizi bu mücadeleyle baş edebilen, dünya hayatındaki mücadeleyi kazanabilen, bilhassa nefse, şeytana, kötü insanlara karşı vazifelerimizi yaparak, evet tavrımızı koyarak, onlara mağlup olmadan, onların elinde zebun olmadan hayatımızı tanzim edebilmeyi ve böylece hayatımızı tamamlayıp ahireti kazanabilmeyi, dünyayı da kazanabilmeyi Allah hepimize, sevdiklerimize nasip eylesin. 5. ayeti kerime "Eyahsebul insanu ellen yakdira aleyhi ahad" buyuruyor Mevlamız. O, yani insanoğlu, hiçbir kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? İnsanda böyle bir enaniyet vardır. 3-5 kuruş parası oldu mu, bir makamı, bir mevki oldu mu artık ona kimse zarar veremez. O çok mühim, büyük bir adam veya hanım gibi düşünür kendisini. Ama hayır, hepimiz çok zavallı varlıklarız, çok muhtacız. Allah zengin, biz çok fakiriz. O halde biz Allah'ın bu öğütlerine kulak vermek mecburiyetinde olan insan kullarıyız. Nitekim şimdi gelecek olan ayeti kerime, 6. ayeti kerimede Cenab-ı Hak Haris bin Amir denen bir adamla ilgili bu ayetin indiği rivayet ediliyor. Ona ve onun gibi olanlara ve hepimize öğüt veriyor 6. ayette. Önce bu Haris bin Amir'den biraz bahsedelim. Kendisi Mekkeli, güya Müslüman olmuş ama günahlar işliyor. İşlediği günahları da geliyor Peygamber Efendimiz'e anlatıyor, yani itiraf ediyor. Resulullah Efendimiz de ona yol gösteriyor. Ne yapabilir? Maddi durumu da iyi bu kişinin belli ki. Fakirlere sadaka ver. Yani yaptığın günahların kefaretini böylece öde diye her seferinde ona bu yolu gösteriyor. O da neticede paraları vere vere artık parasız pulsuz kaldım diye orada burada konuşuyor ve Peygamberimiz Efendimiz hakkında, İslamiyet hakkında, dinimiz hakkında lüzumsuz laflar ediyor. İşte bununla ilgili inmiştir bu 6. ayet ve onun arkasından hemen 7. ayet. Şöyle ki, يَقُولُ اَهْلَكْتُ مَالًا لُبَدَا diyor. Pek çok mal harcadım diyor.
Eyahsebu ellem yarahu ahad. Kendisini kimsenin görmediğini mi sanıyor? İşlediği günahlar, peygamberimize olan itirafı, onun gösterdiği yol doğru yoldur. Buna rağmen bir sürü ileri geri laf ediyor ve elbette Allah bütün bunların hepsini görüyor, biliyor, onun niyetini dahi biliyor Allah. Devamında nimetler hatırlatıyor bize, hatırlatılıyor değerli kardeşlerim. 8 ve 9. ayetleri birlikte okuyacağız. Elem nec'allehu ayneyn. Düşünün şimdi paradan puldan daha değerli bizim ne kadar büyük servetlerimiz veya Allah'ın bize lütfettiği nimetlerimiz var. Bizim gözlerimiz, dudaklarımız ve bir dilimiz var. Bu dilimizle konuşuruz, yediğimiz zaman tat alırız, değil mi kardeşlerim? İki gözümüz var, bunlarla görürüz. İki dudağımız var, bunlarla gene biz konuşuruz, yeriz. Allah'ın verdiği bir güzelliktir o bedenimizde. Her birinin çok bize hizmeti vardır. Mevlamız bunları lütfetmiştir. Bu nimetler elinde olmayanlara sormak lazım aslında. Gözü olmayana, sonra dili dönmeyene, konuşamayana yani, dudakları olmayana, ağzında nimeti tutamayana veya başka organları olmayanlara sormak lazım. Bunlar parayla pulla dahi ölçülemeyen çok büyük nimetlerdir. Burada bir incelik daha var, onu da arz etmek istiyorum. İki göz var, iki dudak var kardeşlerim ve bir dil var. Dil çok tehlikeli bir organdır. Dil eder saklanır, baş belaya katlanır demiş atalarımız. Dil insanı perişan eder. Evet, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Söz dille telaffuz edilir, ağızla telaffuz edilir. O halde kardeşlerim, dilimize çok sahip olmamız lazım. Gözümüzle gördüğümüz her şeyi hemen orada burada konuşmanın bir manası yok. Hatta gözlerimize Allah kapak lütfetmiş. Kapatmamız lazım. Görmezden gelmemiz lazım. Her şeye böyle dik dik bakmanın bir manası yok. Her şeye bir laf etmenin, her şeye bir laf yetiştirmenin, dedikodu etmenin, gıybet etmenin, iftira atmanın hiçbir faydası yok. Aksine biz bu bedenlerimizle, gözümüzle gördüğümüzü hamd eder, şükrederiz, Allah'ı zikrederiz. Dilimizle Allah'ı medhu sena eder, okuruz, dua ederiz, yine şükrederiz, hamd ederiz. Dudaklarımızla okuruz, yeriz ama helalinden yememiz lazım.
Dudaklardan başka ağzın içinde bir de dişler vardır. O dili muhafaza etmek için. Dil tehlikeli ya, dişler ve dudaklar o ağızdaki dili, o tehlikeli organı korumak içindir derler. Büyüklerimiz ne güzel söylemişler. O halde herkes bu organların, Allah'ın verdiği bu nimetlerin bir, kıymetini bilmeli. İki, bunları doğru yolda, doğru yerde, doğru zamanda iyi kullanmalı, kötülüğe doğru kullanmamalı. Devam edelim. Ve hedeynâhun necideyn. Bir de insana yine ömür verilmiş, zaman verilmiş veya seçme imkanı, fırsatı verilmiş. Yani hürriyet verilmiş bize. Şöyle diyelim, ona iki yolu göstermedik mi diyor Cenab-ı Hak bu ayette. İyiliğe dair bize imkan verilmiş, iyilik yapabiliriz, bu kabiliyetimiz var. Kötülüğe dair de yönelebiliriz, kötü tarafa yönelebiliriz. Bu da bize verilmiştir. Seçim bize kalmıştır ama sonucuna katlanmak da bize kalıyor gayet tabii ki. Onun için Allahu Teala ben hiç kimseye zerre kadar zulmetmem. Bir önceki dersimizde geçti. Herkes ne yaptıysa onun karşılığını veririm buyuruyor. Çünkü seçim bize aittir. Evet, iyilik yapmak elbette kolay değildir değerli kardeşlerim. Çünkü iyiliğin yolları engebelerle, tehlikeli şeylerle, nasıl diyelim, engellerle doludur. İyiliğin engeli çoktur. İyiliğe engel olmak da en büyük günahtır. Bir önceki surede geçmişti kardeşlerim. Onun için Cenab-ı Hak iyilik hakkında şöyle buyuruyor. Felaktehamel akabe. Fakat o sarp yolu göze alamadı. Yani iyilik yolu buradaki maksat. Sarp yoldan maksat. وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَ. Ey Muhammed, peygamberimize hitaben, o sarp yol nedir bilir misin? Tabi hepimize bu sual sorulmuş oluyor dolayısıyla. 13. ayet Fekkü rakabe. Köle azat etmektir. Kardeşlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa doğup büyüyüp genç olduğu, peygamber oluncaya kadar geçen dönemde çok yaygın bir şekilde kölelik vardı. Ama Kur'an ayetleri inmeye başladıktan sonra, Peygamberimiz peygamber olduktan, yani İslam dini artık yayılmaya başladıktan sonra insanların değeri arttı. Kadınların değeri arttı. Çocukların, bilhassa kız çocuklarının değeri arttı.
Hayvanların değeri arttı. Her şey hakkında Cenab-ı Hak bize nasıl davranacağımızı öğretti ve Peygamber Efendimiz bunları insanlara belletti. Dolayısıyla güzel bir dönem başladı ki buna asr-ı saadet deniliyor işte. Mutlu asır, huzurlu asır dönemi başladı. Herkesin rahat ettiği bir dönem başladı. Herkesin hakkını aldığı, hakkını başkalarının hakkına el uzatamadığı bir dönem, adaletli bir dönem başladı. Evet, fekkü rakabe, köle azat etmek de İslam'ın bir şiarı haline geldi. Yemin kefaretinde köle, gazif, iftira atmada bir köle, işte oruç kefaretine köle vesaire. Çeşitli yapılamayan veya yarım bırakılan ibadetlerin, hayırların yerine kefaret olmak üzere köle azadı Allah'ın izniyle, emriyle İslam dininde bir meşruluk kazandı. Ve böylece insanlar hürriyetlerini kazandılar. Ondan sonra da artık kölelik kalkmaya başladı. Ancak bugün modern köleler var. Hiç de az değil. İnsanlar parayla satın alınıyor veya insanların üzerinden ahlaksız insanlar para kazanıyorlar. Onlar köle gibi kullanıyorlar. Söyleyecek çok söz var. Lafı uzatmak istemiyorum. Ev it'amun fi yevmin zî mesgabe. İyiliklerden bir tanesi köle azadı, diğeri de budur. Yetimen zâ mekrabe ev miskinen zâ metrabe. Bu ayetlerin hepsinin mealini şöyle birlikte verelim. Veya bir kıtlık gününde akrabalığı olan bir yetimi yahut aç, açık bir yoksulu doyurmak. Bunlar ne güzel şeylerdir. Evet, bunları Allah bizden bekliyor, bizden istiyor. Bunlar ama yapılması da kolay olmayan şeylerdir. Parasından zekat vermek, parasından kurban kesmek, parasından köle azat etmek, açları, yoksulları doyurmak, giydirmek, değil mi? Hayır yapmak, sadaka-i cariye yapmak, şu cami gibi nice eserler yaptı ecdadımız, büyüklerimiz bize emanet ettiler. Bizim de bunları yapmaya devam etmemiz ve bunlardan da istifade etmemiz gerekiyor. O halde kardeşlerim, iyilik kolay değildir ama bunu yapabilmek de önemlidir, güzeldir. İşte hem Peygamberimize hem ümmeti Muhammed'e Allah iyiliği teşvik etmek ve tavsiye etmek üzere bu ayetleri indirmiş bulunuyor. 17. ayet. ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ.
Evet, sonra müminler burada taltif ediliyor, iman edenler. İman edip birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden ve acımayı öğütleyenlerden olmak ne güzeldir. Ulaike ashabul meymene. İşte bunlar hakkın ve iyiliğin yanında olanlardır. Bunlara sağcılar diyor Kur'an-ı Kerim. Yani defteri sağdan verilecek olanlardır. Müfessirlerimiz de böyle fikir beyan etmişler. Devamında bunun tersi وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَ. Ayetlerimizi inkar edenler ise batılın ve kötülerin yanında olanlardır. Bunlara Cenab-ı Hak solcular diyor. Yani defteri soldan verilenler. Son ayeti kerime, 20. ayeti kerime. Aleyhim nârun mu'sade. Onların hakkı, evet, üzerlerine kapatılmış bir ateştir. Yani cehennemdir. O cehenneme, azabın içine hapsedileceklerdir ve orada kalacaklardır. Allah bizi cehenneme düşürmesin. Allah bizi bu surede anlatılan iyilikleri yapabilmeyi, kötülüklerden kaçabilmeyi, Peygamberimizin öğrettikleriyle, Cenab-ı Hakk'ın bizden bekledikleriyle hayatımızı süslemeyi, güzelleştirmeyi, çok sevaplar kazanmış olarak huzuruna cennet ehli olarak yüz akıyla varabilmeyi nasip eylesin. Hepinize değerli kardeşlerim, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.